Burada bir video atmış Mehmet Bey.
Merhaba Gökçek ailesi.
Udi hindi yağı
Yaklaşık 2 aydır Ormus CMS udi hindi yağı kullanıyorum. Bu süreçte hiç grip olmadım. İlk defa 2 ay boyunca bir grip olmadan atlattım bir kış boyunca.
hiç grip olmamış. Ormus GMS kullanmış, grip olmamış.
Gerçekten Ormus GMS'den çok memnunum. Yanına destek olarak udi hindi yağı kullanmıştım. Onunla birlikte daha kendimi güvende hissediyorum. İbrahim Hoca'ya teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Eskiden çok sık grip oluyordum diyor. Şimdi hiç grip olmadım. Ormus GMS ve udi hindi yağı. Udi hindi yağı. Udi hindi yağı neden 50 milimlik satıyorsunuz? Biz büyük istiyoruz dediler. Al sana büyük şişe. 250 milim şişe. Udi hindi yağı Peygamber Efendimiz boğaz ağrılarına vesaire vesaire birçok rahatsızlığa karşı etkili olduğunu söylemiş ve hacamat ve udi hindi ile tedavi güzeldir demiş. Şimdi Malezya Kuala Lumpur başşehrinde Kuala Lumpur İslam Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Profesör Doktor Haşim ve ekibi göğüs kanseri, gırtlak kanseri, pankreas kanseri, karaciğer kanseri, cilt kanseri, lösemi, kan kanseri, lenfoma, lenf kanseri, prostat kanseri, rahim ağzı servikum, rahim ağzı kanseri, rektum kanseri, kolon kanseri, mide kanseri. Her türlü kanserde denemişler ve etkili ispat edilmiş. PubMed'e bakın. Udi hindi. Latincesi Alarokia angaloca. 30 çeşit udi hindi var. En iyisi Malezya, Endonezya, Neugine'den gelir. Şimdi çok güzel bir şey geçen biri bana ipi oluyor ama video atmış. Hocam bu adam ne diyor? Üstelik bunu söyleyen de doktor. Ne diyor dedim. Bir videoya bakar mısın? Bir video atmış. Baktım video, doktorun birisi. Udi hindi yüksek dağların kayalık bölgelerinde yetişir. Çok çok faydalıdır. Bunu söyleyen doktora. Ahmet Ağa, Mehmet Ağa değil. Doktor, doktor. Bu diplomasını nereden almış? BİM'den mi almış? <laughs> Hangi marketten almış? Sapsarap, rüşvet vererek bir yerden almış işte. Nereden aldıysa aldı, bana ne? Ama bu bilgiyle yüksek dağların kayalık bölgelerinde yetişen bir papatya türü. Hoppala. 30-40 metre boyundaki koskoca ağacı okus pokus etmiş, küçücük bir ota dönüştürmüş ve Türkiye'nin dağlarına getirmiş. La ilahe illallah Muhammed. Böyle bir sihirbazlık görmedim. Dünyanın en büyük sihirbazı neydi?
Onu bile geçmiş. Neydi ya, bir sihirbaz vardı ya, okus pokus yapıyordu ya, neyse işte. Adama bak adama. 30 metre boyundaki ağacı 30 santimlik bir ota dönüştürmüş. Var mı böyle sihirbaz dünyada? Sihirbaza bak. Helal olsun. Şakası bir tarafa, vatandaş gitse, Allah korusun, bu adama inansa, doktor dedi diye, gitse toplasa bitki, çayını içse, ölür ya. Papatya ne? Papatya benzeyen bitki nedir? Ateş otu zehirli. Papatya benzeyen bitki nedir? Margarita zehirli. Bir sürü bitki var papatya benzeyen. Böyle affedersiniz mallık olur mu ya? Bir doktor böyle hata yapar mı ya? Bilmiyorsan sor. Ben buradayım. Abi de, amca de, dayı de, hocam de, değil mi? Ben bu işe 41 yılımı verdim. 41 yılımı. Ha öyle de laf olsun diye de vermedim. Benim yazmış olduğum kitap Türk tarihinde bilinen tek ilmi kitap. 1000'den fazla üniversitenin klinik araştırması var. Etki mekanizmalarına kadar açıkladım. İçindeki etken madde nasıl etki yapıyor ona kadar açıkladım. Laf olsun diye kitap yazılmaz. Yıllarımı verdim. 27 yılda 7 defa yazılır mı bir kitap? Dört dörtlük olsun diye yaptım. Ama sen ne yaptın? Udi hindi ağacı, yüksek dağların kayalık bölgelerinde yetişen papatya benzeri bitki. Vatandaş dağlara nasıl gitsin? Atıyor işte, kimse bilmesin, bulmasın, anlamasın diye. Gökçek var burada. Senin yalanını, foyanı ortaya çıkartacak adam. Deli Dumrul. Doğrucu Davut. <laughs> Sana mı kaldı diyor bazıları. Sen işine bak diyor benim bir yakınım. Niye eleştiriyorsun adamı diyor. Ne yaparsa yapsın. Doğru. Kendine göre doğru. Allah korusun birisi o bitkiyi toplasa, çayını yapsa, ölse. Kim mesul? Ben mesulüm. Niye ben mesulüm? Ben yapmadım ki. Doğruyu söylemediğim için mesulüm. Öyle. Hem bileceksin hem susacaksın. Doğruyu bilmediği halde susan dilsiz şeytandır. Hadis. Doğruları bildiğin halde konuşmuyorsan dilsiz şeytansın diyor bu din.
Benim ayağım kırıldı. Cami için kavga yaptık. Cuma günü camiden çıktı 300 kişi. Hepsi namazdan kıldılar. Hepsi namazda olayı yani çoğu gördü. Namaz kılan adamlar 5-2 dakika önce namazdan çıktılar, olayı gördüler, ayağımın kırıldığını şahit oldular. Bir tanesi şahitlik yapmadı. Nerede kaldı Müslümanlar? O zaman bana dank dedi. Oğlum sen ne yapıyorsun dedim ya. Kendin bu millet için her şeyi yapmaya çalışıyorsun ama bu millet çok fırın ekmek yemesi lazım. Toptan eğitim değişmesi lazım. Boşuna güveniyorsun. Başladım bitkilerle yoğunlaştım yani. İnsandan fayda yok, bitkiye döndük. Neyse yani.